Genel ve yerel seçimlerden sonra esnaflar olarak seçimler bitti, geçim devam ediyor diyerek işimize gücümüze odaklanmış durumdayız. Şükürler olsun, dünyayı sarsan tüm olumsuzluklara rağmen ülkemiz yoluna devam ediyor. Biz oto sanatkarlar esnafları olarak dün olduğu gibi bugün de işimize, aşımıza baktık, bakmaya devam ediyoruz. Mesleğini icra ederken evine ekmek götürmek için alın teri akıtan oto sanatkarlar esnafının oda olarak daima yanında olduk, olmaya devam ediyoruz. Ankara Oto Sanatkarlar ve Esnaf Odası Başkanı olarak mesleğimizle ilgili teknolojik gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Resmi kurum ve kuruluşlarla diyaloglarımızı giderek geliştiriyoruz. Sektörün nereye evrileceğini takip ederek oda üyelerimizi bu yönde motive ediyoruz. Önümüzdeki yıl itibariyle daha önce başlattığımız eğitim projeleri dahil bütün çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu vesileyle idrak ettiğimiz Kurban Bayramınızı tebrik eder, bayramın esnaflarımıza ve ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Mustafa Arslanoğlu, Ankara Oto Sanatkarlar ve Esnaf Odası Başkanı.